Hazreti Peygamber Kabe'yi fethettiğinde sahabelerle içini putlardan temizlemiş fakat müşriklerin örttükleri örtüyü indirmemiştir. Aynı sene içinde bir kadın buhurla Kabe'yi tavaf ederken örtüyü dikkatsizlikle yakmıştır. Bu kazadan sonra Müslümanlar Kabe'yi Yemen'den gelen yeni bir örtüyle örtmüşlerdir. Hadis kaynaklarına göre Hazreti Peygamber vefatına kadar uzanan süreçte Kabe'yi üç defa örtmüştür. Vefatından sonra halifeler ve sonraki İslam devletlerinde Kabe'yi örttükleri biliniyor. Hazreti Ebubekir ve Hazreti Ömer döneminde Kabe Mısır'dan gelen kabati kumaşıyla örtülüyordu. Emeviler dönemi Kabe örtüsü Şam'da dokunur, Medine'ye gönderilir, Mescid-i Nebevi'de halkın görmesi için sergilenirdi. Daha sonra Kabe'ye gönderilir ve oraya örtülürdü. Kabe örtüsü ipektendi. Abbasiler döneminde ilk defa yazı işlemeli Kabe örtüsü dokunulmaya başlandı. Abbasiler döneminde kumaş dokuma, boyama ve işleme teknikleri gelişmişti. El-Mehdi yedi yüz yetmiş altı senesinde ilk defa üzerine yazı işlenmiş Kabe örtüsü hazırlamıştır. Kabe duvarlarına misk ve amber sürdürülmüştür. Kabe üç çeşit kumaşla örtülür. Keten, yün ve ipek. Hüseyin bin Hasan el-Avai döneminde Kabe sarı ve beyaz olmak üzere iki ipek kumaşla örtülüyordu. Kabe örtüsü üzerinde besmele ve salavat örtüye işlenmişti. El-Memun döneminde Kabe örtüsü kırmızı veya beyaz ipektendi. Hilafet Osmanlılara geçince çok dindar bir padişah olan Sultan Ahmet tahta geçince Kabe-i Mükerreme ile Ravza-i Mutahhara'nın örtülerini İstanbul'da dokutmaya başladı. Kabe örtüsü daha önce masrafları İstanbul'dan gönderilmekle Mısır'da dokutuluyordu. kırk sekiz bin dirhem ipek harcanarak dokunan örtü İstanbul'dan Sürre Emini nezaretinde törenle gönderiliyordu. Kabe örtüsü kutsaldı. İstanbul'a getirilen eski örtü şehrin ileri gelenler arasında paylaşılır ve özel sandıklarda saklanırdı. Bu örtü parçalarının tabutların üzerine örtülmesi de adetti. Kabe örtüsü siyah ipektendi. Renk, dikiş ve işlemeleri Memlüklerin dokuduğu örtüye çok benziyordu. Örtü otuz günde hazırlanıyordu. Kabe örtüsü bin yedi yüz altı senesine kadar Mısır'da, bin yedi yüz altıdan bin sekiz yüz altmışa kadar İstanbul'da dokundu. Sonra tekrar Mısır'da dokunmaya başlandı. Birinci Dünya Savaşı esnasında Kabe örtüsü Mısır'da değil İstanbul'da dokundu. Osmanlıların gönderdiği kisve Medine'de muhafaza edildi ve bin dokuz yüz yirmi iki yılında kullanıldı. bin dokuz yüz yirmi üç senesinde kisve Irak'ta dokunuldu. bin sekiz yüz dört yılında Suud bin Abdülaziz Medine'yi, bin sekiz yüz altıda Mekke ve Cidde'yi de ele geçirdi. Osmanlı hac kervanlarının girişine izin vermedi. Osmanlı'nın hutbelerini yasakladı. Sultan üçüncü Selim'e mektup yazarak Mısır ve Suriye kervanlarını göndermemesini, bunun Vahhabilere göre bidat olduğunu açıkladı. Suud bin Abdülaziz bin sekiz yüz altıda Kabe'yi kırmızı ipekten kisve ile sonraki senelerde siyah ipek ve siyah ketenden kumaşla örttü. bin dokuz yüz yirmi yedi senesinde Kral bin Abdülaziz'in oğlu Kral Faysal kisve dokunan atölye kurmaya teşvik etti. bin dokuz yüz yirmide Mekke'de kurulan atölyeden sonra bin dokuz yüz yetmiş dörtte Mekke dışında bir atölye kuruldu ve kisve artık orada dokunuyor.